Hiç ona yönelmediler. Ben direkt koridorda döverim harcarım dediler.
Hmm. Bu arada bu arada Gragas e, Fiora'ya karşı düşüneceğin, yani birçok insanın düşüneceğinden daha iyi bir şampiyon. Çünkü sustain'i çok fazla olduğu için koridorda. Özellikle erken aşamalarda kısa takaslara girip çıkabiliyorsunuz.
Ya bu iyi flank'le ulaşabilirler çünkü ön hat yeterince sağlam değil.
Flank, fle, iyi, iyi, iyi flank.
Rek'Sai'yi tutamaz.
Evet. Ora, ha tabii şöyle de bir şey var. Yani e, rakip sizi, yani siz e, burada şey e, inisiyatifi Wildcats alacak.
Ee, riskli olduğunu anladılar. Farfetch şimdi önde kalacak. İçeri giren bir Chieftain var ve Farfetch'in canı oldukça azaldı. Hemen sıçrasını kullanmak durumunda. Ferit buraya yetişecek ama Ufuk Kılıcı ile birlikte kendi güvenli pozisyona attı diyebiliriz Flash'i için. Holy Phoenix kovalamaya devam ediyor. Yükleri de biriktirdi. Havaya savrulan bir Ellam var. Ellam sıçrasını kullanamadan düşecek. Holy Phoenix kovalamaya devam ediyor. Ve ilk kanı döken burada Holy olacak. Ya Gragas için hakikaten kolay bir koridor değil. Serin bu arada yakalandı. Chieftain'dan agresif bir sıçra geliyor. Hayaletiyle birlikte kovalayacak burada Bolulu. Serin'in bir yere gidem gidemediğini göreceğiz. Az önce hayaletini de kullanmıştı. Sihirdar büyüleri. yetmiş altmış milyon. O bu arada Farfetch mi yakalandı yoksa yakaladı mı bakalım. Evet, Farfetch galiba yakalanmış burada. Ama şimdi kendi güvenli pozisyona atmayı başardı. Flash'in canı oldukça az. Chieftain ultisini kullanacak ve hazırlanan, ona hazırlanan hasarın ardından Ferhat'ı düşürecek.
Oo. O ne hasar?
Serin yalnız çok fazla hasar yedi gerçekten. Yukarıdaki on milyon farkı, tebrik edelim bu arada Starscreen'i. Ee, kapan yani hiç açılmadı.
Güzel de vuruyor.
O bu arada Ellam'ı yakalamayı başarmış Ferhat. Güzel bir sıçra geliyor. Şimdi kovalamaya devam ediyorlar. Holy Phoenix burada ultisini kullanabilecek mi bakalım. Ultisini aktifleştiremedi bir türlü ama önemli değil. Kuleden yalnız fazla hasar gördüğünü e, fark edebiliyoruz Holy Phoenix'in ve dönüşünde de Chieftain onu düşürecek. Üzerine Farfetch de yem olacak. Ellam'a çok inanan Wildcats üzerine Ferhat'ın da sersemletmesiyle karşılaşabilir burada.
Ay!
Uzaklardan gelen Bolulu ultisiyle rakibini avlamayı başardı.
Bolulu! <laughs> Bolulu bu maçta üç sıfıra geldi ve iş yapmaya başladı ama sanki birazcık daha Bolulu bu noktada e, öne geçmiş durumda.
Bolulu. Ee, yukarıda da nasıl desem ya o, ah evet, Bong bir ve birde düşürmeyi başarmış. Tam diyecektim Starscreen koridoru eşitlemeyi başardı diye. Gitmiş Nasr Esports'a. Acaba o Fiora bir ve birini de görmemiz mümkün müdür?
O çok enteresan yani Gragas'ın öldüğü yer e, şey mi oldu, arkaya mı gitti?
O nasıl oldu ben merak ediyorum, evet. Yani
Bu pozisyonda Fiora bakalım. Galiba Bonk burada bir refleks verecek ya.
yeteneği bitmiş. Hiç oh oh oh.
Ha.
Dört yükü de tertemiz patlatmış.
E, ultisi de yokmuş ki.
Evet.
Starscream biraz iyimser değil miydi bu deneme? Ki yani söylemediğimiz bir olay, Chieftain da iyi başladı.
Serin'i yakalamayı başardılar bu arada. Yaşam, yaşam formu parçalama şuası da geliyor. Arka taraftan da Rek'Sai atlayacak. Ultisiyle birlikte ve <laughs> çarp.
Çarptı.
Rencide edici bir e, skor oldu bu Rek'Sai adına. Chieftain tabii ki gittiği yerde düşecek ama takım arkadaşları onun arkasından e, rakipleri kovalamaya devam ediyor.
Ama Q tutunca vardır ya o Lee Sin'in Q tutma isteği, böyle içeri girmek istersin de sonra pişman.
Evet.
Gerçi burada pişman olmamıştır ya. Kuleyi aldılar akabinde. Yine karlı çıkan taraf NASR oldu. Orta kuleyi açmak çok önemli çünkü.
Denediği konusunda hepimiz hemfikiriz bence. <laughs> Ama bu denemesi tuttu. Flash'i havaya da savrulacak.
Orası çok tehlikeli ya. Bolulu varken öyle eğer Leona'ya falan odaklanırlarsa yok olurlar yani.
Evet. Ve şu an o Vel'Koz çok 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 kuvvetli. Ejder'i almayı başardı NASR ESPORTS. Yakalanan bir Flash'i var. Flash'i geriye de savuruyorlar arka taraftan. Vel'Koz ultisine Gragas'tan güzel bir yanıt geliyor ama NASR ESPORTS burayı kovalayacak tabii ki. Havaya savrulan bir Ferret var.
Oy!
Ferret'i düşürecekler. Ön tarafta kovalamaya devam ediyorlar. Bonk hayaletini aktifleştirmişti az önce. Farfetch de uzaklaşmakta zorlanacak.
Yok.
Karşı hamle geliyor. Kötü bir kronometre burada Farfetch'ten ve skor Bong'a gidiyor.
Ellam yalnız öyle bir snipe'ladı ki arkadaki Holy Phoenix'i.
Evet.
Ya burada sanırım hem ejderi alan hem skorları alan NASR. Sun da boşa gitti. Gragas ultisi de boşa gitti. Kuleyi aldılar. Ekstra ödüllü kule geldi. Ya şimdi tekrar.
Bong, o yalnız nereye sıkıştırdı rakibini? Karşı hamle isabet ediyor. Bong hamleyle birlikte uzaklaşacak ama havaya da savrulacak tabii ki. Ferret vurmaya devam ediyor. Hayır, Starscream bulabilecek mi skoru? Şimdi kuleyi tanklayan Starscream ve saçma sapan bir kule altı oldu burada.
Hayda!
Bonk hiçbir şey yapmadan skor aldı resmen.
Yani en talihsiz anlardan bir tanesi yaşanmış olabilir. Bu arada alamet nereye?
Aa.
Oğlum gitti duvar. Hah, döndü. Tamam, şimdi farkına vardı alametin. Bu arada yapay zekasını görmüş olduk burada. <laughs> Yine bence çok iyi hesaplanmamış ve uygulamada zayıflık sezdiğim bir sekans oldu Wildcats için. Burada bir tuzak var. Ama sonar yüzünden hareket etmemeye çalışıyorlar.
Chieftain'ı yakalamayı başardılar. Önce Banshee'sini aldılar, sonra Chieftain'a gittiler. Kronometreye basıyor burada Chieftain. Ve bu takım savaşı da NASR Esports'a gidecek.
Oo.
Yeteneklerini doğru zamanda çıkaramadılar ellerinden. Starscream de şansını deniyor en azından. Chieftain'ı düşürürsem belki Baron'a engel olurum.
Bırakmaları lazım. Son vuruşu minyona, evet, savaşamayacak pozisyona geldiler. Yok.
Tabii yani Alev Ruhu da yirmi altıncı dakikada NASR Esports'a gidecek.
Yalnız bunu Leona tanklamazsa biraz sıkıntı yaşayabilir bu ikili.
Hiç önemli değil. Yani Bolulu dönüp buraya baktığı anda Baron bitecek bu arada. Bolulu'nun buraya gelip ama bir iki yetenek, yani bir rotasyon kullanması lazım. Hatta ona gerek bile görmediler. Ve Baron'u alıyor NASR ESPORTS. otuz birinci dakikada çok rahat bir Baron. Bolulu ulti yiyeceğini anlayınca hemen aktifleştirdi sihirdar büyülerini ve duvarın öbür tarafına geçmeyi başardı. Sadece orta koridorlarının sihirdar büyülerini kaybetti NASR ESPORTS, karşılığında bedavaya Baron aldı.
Evet.
O çok daha az. O e, beş yüz, beş yüz on iki altın kazanmış.
Evet.
Flash'i Farfetch'i yakalamayı başardı. Farfetch duvarın öbür tarafını sıçra kullanacak ama düşecek burada. Ellam almayı başarıyor skoru. Ultisini de aktifleştirdi Ellam. Bakalım savaşın geri kalanı nasıl devam edecek? Bong hemen Ferhat üzerinde ultisini kullandı. Flash'i içeride kalınca Holy Phoenix ilk skoru bulmayı başarıyor. İçeri giren bir Bong var. Bakalım kendini koruyabilecek mi Wildcats oyuncuları? Holy Phoenix içeride. Chieftain onun üzerinde. Şimdilik çıkmayı başardı Holy Phoenix. NASR ESPORTS kovalamaya devam ediyor. Duvarın öbür tarafına geçen ve Zhonya basan bir Ellam var. Holy Phoenix bir yere gidemeyecek. Ellam Serin'i kovalamaya devam ediyor Bollu ile birlikte.
Of.
W'dan sekiz yüz elli hasar aldı Serin.
Of.
Bu nasıl şampiyon? Ve Serin minyonlardan dürtülmeye devam ediyor.
Yok, Zeri geldi.
Hop, ulti ile birlikte.
Aa!
Ay, havada yakalayacaktı valla.
Koşu yoluna. Koşu yoluna attı ama alt taraftan tabii işinde gücünde olan bir Fiora görüyoruz. Ferit de minyonları tutmaya çalışıyor ama çok sihirli bir yolculuk değil ama şimdi Kadime doğru döndü. Vazgeçti çünkü oyun bitiyor.
Bong oynamaya devam edecek mi buraya? Güzel bir yerde çıktı. Karşı hamleyi de müthiş kullanıyor Bong.
Oy.
Ve rakibin zayıf noktasından faydalandı burada.
Döner döner döner.
Ee, toprak bozumun üzerinden geçmemesi gerekiyor. Bong'dan bir hamle daha gelirse bir skor daha çıkabilir. Tabii eşyası sayesinde ekstra dirençleri de var. Bong bire üç atıyor bu pozisyonda. Hamle isabet etmeyecek. Yerden bitmede tutmadı. Ve Bong kovalamaya devam ediyor.
Bonk birazcık
Bakalım dördüncü ve beşinci de gelince tamam dedi. Bu kadar yeterli. Gerek yok fazlasına.
Starscreen. Yok.
Bong bak üzerindeki kadime güveniyor ama.
Aa. E, canı dolduracak şimdi. Tıkır tıkır.
Ya omurga kıranda olduğu için pozisyon bire üç ve Bong'un dirençleri de çok yüksekti.
Evet.
Yani yüz seksen zırhı, yüz yetmiş büyü direnci var. Ve artık bitirici hamleyi yapıyor NASR ESPORTS. Namağlup serileri devam edecek gibi görünüyor. Artık son bir direnç göstermeye çalışacak Wildcats ama minyon dalgaları geldikten sonra üst koridor inhibitörü de alınacak. Wildcats tamamen üstüne kapanmış vaziyette.
Ay, gidişine yalnız.
Serin en azından burayı kapatayım diyor. Biraz daha tutarım diye düşünüyor. Bonk hemen duvarın üzerinden geçti. Minyonlar koridorlardan teker teker gelmeye devam ediyor. üç kişi isabet eden bir Leona ultisi. Bong ön tarafta hasar verirken arka tarafta da Vel'Koz vurmaya devam ediyor ve ilk yük patlamayı, patlamayı başardı. Ferhat'ı da düşürecekler burada. Hayır, evet, şimdi Bollu'nun hasarı ile birlikte Ferhat'ı da düşürüyorlar ve NASR ESPORTS üst üste on dördüncü galibiyetini almayı başarıyor.